on dört Ocak iki bin yirmi iki Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Federal Meclis'ten sonra Eyaletler Meclisi de yeni karantina kurallarını onayladı. Böylelikle hali hazırda uygulanan kararların yasal dayanağı da sağlanmış oldu. Hem enfekte olan hem de temaslı kişiler için karantina süresi on dört günden on güne indirildi. yedi gün sonra negatif testle çıkılabiliyor. Güçlendirici dozu veya son üç ay içinde ikinci dozu olan temaslı kişiler karantinaya girmiyor. Çocuklar, gençler ve sağlık personeli için de bazı istisnalar var. Enfekte olan sağlık personeli yedi gün sonra P C R testi ile çıkabilir. Ancak son kırk sekiz saatte belirti göstermemiş olması gerekiyor. Temaslı çocuklar da beş gün sonra karantinalarını bitirebiliyor. Yeni kurallar arasında iki G plus da var. Gastronomi işletmelerine ve birçok kapalı mekana sadece güçlendirici dozu olanlar testsiz girebiliyor. İki doz bile olsanız artık test yaptırmak zorundasınız. Berlin'de de toplu taşımada F F P iki maske kullanmak zorunlu oldu. Sağlık Bakanı Lauterbach eyaletlere teşekkür etti. Salgın sürecini iyi atlattıklarını söyledi. Belirli bir kırılma noktasındayız. Bu fırsatı değerlendirmeliyiz diye konuştu. Yeni vaka sayısı doksan iki bine çıkarak yeni bir rekora imza attı. Geçen hafta aynı güne göre otuz altı bin yükseldi ve insidans dört yüz yetmişe, R değeri bir yirmi bire çıktı. Hastalık yayılıyor ancak iyi haber, yoğun bakımda tedavi gören hasta sayısı düşüyor. Kasım'dan bu yana ilk kez üç binin altına indi. Bu da sağlık sistemini rahatlattı. Robert Koch Enstitüsü Omikron varyantının Almanya'da baskın hale geldiğini açıkladı. Yılın ilk haftasında vakaların yüzde yetmiş üçünü bu yeni varyant oluşturdu. Vakalar hızla artıyor. Peki yeni bir kapanma kararı gelir mi? Önlemler artırılır mı? Sağlık Bakanı Lauterbach geçen hafta yeni kurallar yetmezse daha sıkı önlemler alınabileceğini söylemişti. Bu konuda açık kapı bırakmıştı. Ancak birçok uzman yoğun bakımlarda aşırı yüklenme olmadığı için en azından şu aşamada herhangi bir kapanmaya veya önlemlerin arttırılmasına gerek görmüyor. Aşı zorunluluğu tartışması da sürüyor. Daimi Aşılama Komisyonu Başkanı Profesör Mertens beklenmedik bir açıklama yaptı. Genel bir aşı zorunluluğuna karşı olduğunu söyledi. Bunun bölünmeye sebep olacağını savundu. Zorunluluk yerine daha çok bilgilendirme ve sözlü ikna gerçekleşmesi gerekiyor. Aşı olmak istemeyeni para cezası da caydırmayacaktır. Konulan hedefe yine ulaşılamayacaktır dedi. Alman Etik Komisyonu Aralık ayında aşı zorunluluğuna yeşil ışık yakmıştı. Ancak bugün şartlar değişti. Onlar da kararlarını gözden geçirebilirler. Varyant farklılaştı. Birçok uzmansa hala gerekli olduğunu düşünüyor. Mecliste A F D hariç tüm partiler destekliyor. F D P'de de ciddi bir muhalefet var. Ancak F D P'liler aşıya karşı değiller, zorunlu yapılmasına karşılar.
Aşı zorunluluğunu isteyen isimlerden biri de Dünya Tabipler Birliği Başkanı Montgomery. Siyasetin bu aralar çok yavaş hareket ettiğini söyledi. Karnaval haftası olduğu için meclis toplanmamıştı ve bunun gece gündüz nöbet tutan sağlık personeline atılan bir tokat gibi hissedildiğini belirtti. Hadi artık diyerek aşı zorunluluğunun meclise getirilmesini istedi. Hükümetin salgın politikasına yönelik eylemlerse sürüyor. Birçok eyalette on binlerce protestocu sokaklardaydı. Aşağı Saksonya'da açık havada yapılan protestolarda F F P iki maske mecburiyeti getirildi. Karar cumartesi gününden itibaren uygulanacak. Bugün bir protestoda Türkiye'nin Frankfurt Başkonsolosluğu önünde vardı. Soma'da yerde yatan bir maden işçisini tekmelediği için tepki çeken bir isim Yusuf Yerkel. Frankfurt Başkonsolosluğu'na ticaret ateşesi olarak atanınca kıyamet koptu. Aralarında İ G Metal Sendikası'nın da olduğu çok sayıda kuruluş bu atamanın geri alınmasını istedi. Almanya'nın gayri safi yurt içi hasılası yüzde iki nokta yedi arttı. Beklenti yüzde dört yönündeydi. Ekonomi beklenenden daha zayıf bir büyüme gösterdi. BioNTech'in tek başına yüzde sıfır nokta beşlik bir katkısı oldu. BioNTech olmasa artış yüzde iki nokta ikide kalacaktı. Rheinland-Pfalz eyaleti de bu sene bütçe açığı verecekti ama bu şirket sayesinde fazla verdi. Büyük katkılarda bulundu BioNTech Alman ekonomisine. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi Avrupa ülkelerindeki kiracı ve ev sahibi oranlarını açıkladı. En fazla kiracı yüzde elli ile Almanya'da. İki aileden biri kendi evinde yaşıyor, biri kiracı. İkinci sırada yüzde kırk beş ile Avusturya var. Ev fiyatları o kadar uçtu ki ev almak artık ne mümkün. Siyasetçiler hep konuşuyorlar ama somut bir adım atan da yok. Suriye'de devlet eliyle işkence yapmakla suçlanan hapishane sorgu müdürü Koblenz'de görülen mahkemede ömür boyu hapse çarptırıldı. Sistematik olarak binlerce kişiye işkence yaptığını hükmedildi. Böyle bir suça karışan kişi nereye giderse gitsin yargılanıyor. Aslında Lahey'de Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanması gerekirdi ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Rusya ve Çin'in muhalefeti nedeniyle buna izin vermemişti. Diğer ülkelerle devam edelim. İngiltere'de salgının ilerleyişi biraz yavaşladı. Vakalar yüz kırk binin altına düştü. Başbakan Johnson yasak olduğu dönemde kırk kişilik bir partiye katılmıştı. Önce bunu kabul etmedi. Sonra kabul etti ama partiyi bir iş toplantısı zannediyordum dedi ve başbakan eleştirilerin hedefinde. Kendi partisinden bazı isimler bile istifa etmesini istiyor. Muhafazakar Parti'nin oy oranı da iki bin on üçten bu yana görülen en düşük seviyeye indi. Avusturya'daki vakalar on yedi bine dayandı. Neredeyse beş bini Viyana'da. Ülkenin tamamı trafik lambasında yeniden koyu kırmızıya çevrildi. Avusturya hükümeti aşı zorunluluğu yasası üzerinde çalışıyor. Aşılanmayanlara üç bin altı yüz avroya kadar para cezası verilmesi planlanıyordu. Ancak bu cezaların önemli ölçüde düşürülmesi gündemde.
İki senedir salgın nedeniyle üniversite sınavında da sözlü yapılmıyordu Avusturya'da. Bu sene yeniden zorunlu olacağı açıklandı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Öğrenciler bu karara tepki gösterdi. Belçika'daki vakalar otuz binin üzerinde, gerçek sayıların burada da açıklanandan çok daha yüksek olduğu tahmin ediliyor. Ancak hastanelerdeki durum Belçika'da da kontrol altında. Danışma Komitesi zorunlu aşılamaya karşı çıktı. Bunun yerine Fransa'da olduğu gibi üç G'den bir G'ye geçilmesi düşünülüyor. Bu da zaten dolaylı bir aşı zorunluluğu anlamına geliyor. Çünkü bu durumda bir G durumunda restoranlara, kafelere ve birçok kapalı mekana sadece aşılananlar girebiliyor. Hollanda'da günlük vaka sayısı otuz beş bini geçti. Bir haftada yüzde altmış beş artışla yine rekor tazeledi. Can kaybı sayılarında ise yüzde kırk iki düşüş var. Fransa'daki vakalar da artmaya devam ediyor. Günlük ortalama iki yüz yetmiş bini geçti. Pasteur Enstitüsü salgın durumunun zor ama kontrol altında olduğunu açıkladı. Paris'te açık havada maske takmak zorunluydu. İdare Mahkemesi bu kısıtlamanın orantısız olduğuna karar verdi. Açık havada maske mecburiyeti şimdilik askıya alındı. On binlerce öğretmen de grevdeydi Fransa'da. Ülke genelinde dört öğretmenden üçü işe gitmedi. Paris'teki protestolara Sosyalist Cumhurbaşkanı adayı Hidalgo da katıldı. İsviçre'de yirmi dört saatte otuz iki binin üzerinde yeni vaka var. Hastaneye yatış ve can kaybı sayıları ise düşüyor. Sağlık Bakanı yeni bir dalganın ortasındayız. Bu varyantın öldürücülüğü daha az olsa da önümüzdeki birkaç hafta çok zor geçecek dedi. Tam aşılananlar için Omikron varyantının gribe benzediğini belirtti. Bulgaristan aşı oranının en düşük olduğu Avrupa ülkesi, hastaların yüzde yetmiş beşinin, hayatını kaybedenlerin ise yüzde doksan beşinin aşısız olduğu açıklandı. Yunanistan'da da yeni bir ilaç kullanılacak. Amerikalı Merck şirketi tarafından geliştirilen antikor ilacının yoğun bakımlardaki hasta sayısını düşürmesi umut ediliyor. Önümüzdeki ay Çin'de kış olimpiyatları düzenlenecek. A B D, Kanada ve İngiltere Sincan'da uygulanan baskılar nedeniyle diplomatik boykot yapacak. Sporcu gönderecekler ama heyet göndermeyecekler. H and M, Uygurlara yönelik insan hakları ihlalleri nedeniyle Sincan bölgesinden pamuk satın almayacağını açıklamıştı. Çin de H and M ürünlerinin internet üzerinden satılmasını yasaklamaya kalktı. Bazı Alman firmaları da benzer bir boykot yapmayı düşünüyor. Çin onlara da yaptırımlarla karşılık vermeye hazırlanıyor. Avrupa Birliği bir taraftan Sincan'daki insan hakları ihlallerini protesto ediyor, diğer taraftan da Çin'le yatırım anlaşması imzalıyor. Birçok firma zaten zor şartlar altında çalışan işçilerin emeğiyle milyarlar kazanıyor, hallerinden memnunlar. Boykot önemli bir siyaset aracı ama işin sorunlu tarafı siz boykot yapınca karşı tarafın da yapması. Herkes zarar ediyor. Bu yüzden insan haklarıymış, işçilerin sömürülmesiymiş, devletlerin çok da fazla umrunda olmuyor.
Boykot kelimesinin kökeni ilginç. Boykot aslında bir kişinin adı. Charles Boycott. Bu bir toprak ağası. İrlandalılar tarım ürünlerini İngilizlere satıyorlar. Anlaşamayınca da istediklerini vermeyen toprak ağalarını boykot etmeye başlıyorlar. Charles Boycott bunların en önemlilerinden biri. Eyleme o yüzden onun ismi veriliyor. İngilizceye bu şekilde yerleşiyor. Oradan da Türkçe'ye geçiyor. Çok daha ilginç bir boykot, bir ambargo hikayesi. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanya'sında Coca-Cola üretilemiyor. Çünkü gereken maddeler A B D'den gelmiyor. Almanya'ya ambargo uyguluyorlar. Aslında kola o dönemde Almanya'da da çok popüler. bin dokuz yüz otuz dokuzda elli kola fabrikası var. Üretim durunca Almanya'daki Coca-Cola şirketinin müdürü eldeki imkanlarla bir içecek üretiyor. İtalya'da Nazilerin müttefiki iyi portakallar yetiştiriyorlar. Bu içeceği bu nedenle portakallı yapıyorlar. Adı Fanta. Yani Fanta'yı Amerikalılar değil, İkinci Dünya Savaşı'nda konsantre gelmediği için kola üretemeyen Almanlar icat ediyor. Adı da zaten Almanca fantastisch kelimesinden geliyor. Fanta, Fantastisch'in kısaltması. Tabi savaş bitince bakıyorlar bu ürün güzel. E dünyanın geri kalanında da satışa sürüyorlar. yetmişli yıllarda da dünya çapında bir marka haline geliyor. Hayat gerçekten çok garip. Her köşede gerçek olamayacak kadar ilginç hikayeler var. Son iki sene bizim için zor geçti. İnşallah bundan sonra hep güzel hikayelerle karşılaşırız. Metin Altıok'la bitirelim. Geçmişi bir yana bırak, ömre zarardır. Yaranı yumuşak yeni bir aşkla sardır. İnsanın yüreğinde geçen zamana karşı her zaman diri bir parlak köz vardır. Aldanma Altıok Metin sultasına kışın. Bak önümüz kıpır kıpır taze bahardır. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.